Burası Çin. O Asya'daki en gelişmiş ülkeler sırasında ikinci sıraya girer. Birinci Amerika'nın ve üçüncü Rusya'nın arasında kalır. Çin'in komşularını sayarsak Hindistan, Pakistan, Tacikistan, Kırgızistan, Moğolistan, Kuzey Kore, Bangladeş, Nepal ve geriye kalan 5 ülke. Çin'in nüfusu 1 milyar kadardır. Çin nüfus sıralamasında birinci sırada yer alır. İkinci Hindistan'ın yukarısında kalır. Çin Asya'nın şu ana kadar ikinci en gelişik ülkesi olduğu için Rusya ile kara harekatında Çin çok büyük ihtimal Rusya ile savaştığında galip gelecektir. Toplam askeri yedeklerle birlikte 2.8 milyondur. Bu üçüncü sırada yer aldığını gösterir. İkinci Amerika'nın ve dördüncü Pakistan'ın arasında yer alır. Başkenti Pekin'dir. Başkentinin nüfusu ise toplam olarak 22 milyondur. Başkent nüfusu olarak ikinci sırada yer almaktadır. Birinci Güney Kore'nin altında yer alır. Çin'i destekleyen ülkeler ise Rusya, Pakistan, Kazakistan, Moğolistan, Türkiye, Azerbaycan, İran ve Hindistan desteklemektedir. Toplam savaş uçağı ise 1307 adettir. Yedekleri de hesaba kattığımızda 3409 uçağı bulunmaktadır. Bu demek oluyor ki Çin en yüksek savaş uçağı sıralamasında ikinci sıraya girmektedir. Çin birinci Amerika'nın altında yer alır. Çin'in gayri safi yurt içi hasılası 9874 milyar dolardır. Bu demek oluyor ki gayri safi yurt içi hasılasında 13. sıraya girmektedir. Bu demektir ki 12. Güney Kore'nin gayri safisini 12. sıradadır. Çin bir altında yer almaktadır. Çin'in toplam gücü yaklaşık olarak Amerika'nın savaş aleti olarak bakarsak 21.440 adet savaş aleti varken Çin'in ise 19.978 adet savaş aleti bulunmaktadır. Çin'in yüz ölçümüne bakarsak eğer Çin yüz ölçümü olarak 3. sırada yer alırken ikinci Kanada'nın altında yer almaktadır. Çin'in nüfusunu 1 milyar olduğunu söylemiştik. Şimdi Çin'in nüfusuyla Rusya'nın nüfusunu kıyaslarsak eğer, Rusya'nın büyük olduğuna bakmayın. Rusya'nın bu bölgelerinden sonrası kutuplarda olduğu için Rusya'nın nüfusu çok azdır. 143 milyon kişidir. Çin'den yaklaşık olarak Çin Rusya'dan yaklaşık olarak 121 kat daha çok nüfusu olmaktadır. Çin'in yemek kültürü bizim kültürümüzden çok değişiktir. Örnek verecek olursak gibi yiyecekleri vardır. Çinlilerin %98'i bu tür yemeklerden beslenmektedir. Kalan %2'si ise Türk vatandaşı olduğu için normal yemekleri uzun yıllarda bulunsa bile onları tüketmektedir. Çin'in gücünü savaşsaydı gücünü kıyaslarsak eğer yenebileceği ülkeler Rusya, Hindistan, İran, Türkiye, Azerbaycan, Ermenistan, Türkmenistan, Kazakistan, Özbekistan, Moğolistan, Pakistan, Kuzey Kore, Güney Kore, Japonya, Suudi Arabistan gibi birçok ülkeyi yenebilecek güçtedir. Fakat Çin'in büyük olduğu da öyle hemencecik güçlü olduğu anlamına da gelmez. Örneğin ABD'nin toplam asker sayısı Rusya'dan az olsa bile askerlerinin büyük bir kısmı Amerika'da bulunduğu için Çin ABD'den daha büyük olduğu yüzünden de bazı sıkıntılar oluşabilir. Yani Amerika Birleşik Devletleri Çin'i yenebilecek güçtedir. Evet arkadaşlar, bugün Çin'in coğrafyasını inceledik. Daha çok coğrafya videoları gelmesini istiyorsanız kanalımıza abone olup takip etmeyi unutmayın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Bay bay.